Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Survivor 2020 kimler kaptan oldu 24 Haziran. Survivor'da 24 Haziran 2020 akşamı bir kaptanlık oyunu oynadılar. Kaptanlık oyununu kazanan iki yarışmacı oldu. Survivor'da sence bu hafta kimler takım kaptanı oldu? Kaptan olabilmek için yarışmacılar çok iyi mücadele etti. Ama sadece iki kişi kaptan oldu. Survivor'da yavaş yavaş sonlara gelirken 7 yarışmacı kaldı. Ve bu hafta yeni takımlar oluşturuldu. Takım oluşturmak için iki tane kaptan lazımdı. Survivor'da 24 Haziran 2020 Barış ve Sercan takım kaptanları oldu. 24 Haziran 2020 takım kaptanları Barış ve Sercan oldu. Barış ve Sercan 24 Haziran akşamı konseyde yeni takımlarını oluşturdular. Evet arkadaşlar, bu